Ah. Ananı sikeyim. O ne lan? Yaratığa bak, ha siktir. Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? Oğlum dinozorlar silinmedi mi dünyadan? Ne yapıyorsun sen orospu çocuğu? Sen ne yapıyorsun ya? Ne oluyor ya? Oğlum dinozorların soyu tükenmedi mi? Hayırdır, bak suratıma bakıyor. Yavşak. Ya bak amına koyayım. Ne oluyor ya? Aa yaratığa bak. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen? Işığı gören geliyor zaten. Kerane amına koyayım değil mi? Puh. Ne yapacağım ben o yaratığı ya? Tur atıyor burada. Oğlum gitsene, git kış. Çoluğun çocuğun yok mu amına koyayım? Git. Rızkının peşinde koş ya. Allah Allah ve salli teala.